Ramazan sofraları için evde yapımı kolay bir et yemeği tarifi var. İşin ustası ünlü kasap Cüneyt Hasan hem göze hem mideye hitap edecek bir yemek hazırladı. İşte yapımı kolay çiftlik kebabı.
Yavaş yavaş.
Hem lezzetli hem de yapımı kolay. Adı çiftlik kebabı ama bildiğimizden farklı.
Bu Trakya kıvırcığı aynı zamanda ve dünyanın en iyi kuzusudur. Ben de bu için gönderildim. Gönderildim. Allah beni bu işi yapayım diye gönderdiği için. Onun için herkesten iyiyim.
Şimdi şuna mı tanıklık edeceğiz?
Evet.
Dünyanın en iyi kuzusuyla dünyanın en iyi kasabı.
En iyi kasabı. Evet.
Önce etler doğrandı. Şimdi sıra yapım aşamasında.
Ramazan'da her akşam iftar sofralarını farklı lezzetlerle süslemek zor ama bugün yapacağımız yemek hanımların biraz olsun işini belki de kolaylaştıracak. Biz bu işin ustası Cüneyt Bey ile birlikteyiz.
Adına çiftlik kebabı dediğimiz hem görselliği çok güzel olan hem lezzeti çok güzel olan.
Sebzeler kebabın lezzet kaynağı. O yüzden hepsi tek tek soteleniyor.
Hafif olacak. Çünkü sebze ile eti birleştireceğiz. Bütün gün aç kalmış olan insanların hem gözüne hem midesine hem yüreğine hitap eden de bir şey olması lazım yani. Onun için bu yemek çok doğru bir yemek.
Soteleme işlemi bittikten sonra et kavruluyor.
Bu yemeğimizin etini pişirirken önce soğanlarımızı soteliyoruz. Sonra içine etlerimizi koyuyoruz. Etler pembeleşince birazcık domates salçası ilave ediyoruz.
Et kavruldu, sebzeler pişirildi. Yani işin zor kısmı bitti. Artık süsleme zamanı.
Yaklaşık yarım saatte son aşamaya geldik. Etlerimiz hazır, sotelenmiş sebzelerimiz hazır ve kreplerimiz hazır. Bana burada garip gelen krep oldu.
Evet. Şimdi sebzeyi, eti, krebi bu üçlüyü birleştireceğiz. Sotelenmiş sebzelerimi az bir şey bezelye ilave ettik. Karabiberimizi, tuzumuzu, kekiğimizi ilave ettik. Etlerimizi biraz önce salçalı olarak pişirdik. Son halinde bütün etleri ve sebzeleri hep beraber karıştırıyoruz şu anda gördüğünüz gibi.
Kebap iyice sarılıp kapatıldıktan sonra fırına gidiyor. Yaklaşık 10 dakika pişiriliyor. Ama siz süre hesabı yapmayın. Fırını gözleyin. Nar gibi olunca da kebabı çıkarın.
Yemesi eminiz çok lezzetlidir ama yapması o kadar zor ki şu yüzden zor diyoruz. Çünkü o fırından çıkar çıkmaz o kokusu her yerine, bulunduğunuz ortamın her yerine yayılıyor. Hala geliyor koku.
Evet, onun için iftara sadece 2-3 dakika kala fırından çıkarsınlar.
Yalnız çiftlik kebabıyla olmaz. Cüneyt Bey yanına pilav ve çorba öneriyor ve çok önemli bir tavsiyede daha bulunuyor.
Ne kadar gram et tüketiyorlarsa o kadar gram da yeşillik, yani salata ya da sebze tüketsinler.